Maşallah size. Ay benim güzel kızım. Ne tatlı konuştun sen öyle ya. İlk defa öyle bir ses duydum senden. Allah'ım ya Rabbim, minnacık. Minnacık. Ay. Seni seviyorum. Oy, sizi seviyorum. Şikayetçi. <laughs> Bu ikisi var ya, bu ikisi. Çok şımarık. Çok yalamacılar. Bir tane meme için kavga ediyorlar. Gel. Bak şurada. Evet. Heh, buldu. <laughs> Çok tatlısınız. Çok tatlısınız. Kırmızı patiler. Bak, bak. Bu minik patini senin öpelim. En minik bebiş.